Haftalık Turgutlu Belediyesi Haber Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Başkanımız Çetin Akın, 10 Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü sonsuzluğa uğurlayışımızın 84. yılında düzenlenen çelenk sunma törenine katıldı. Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başlayan tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile devam etti. Turgutlu'da hayat saat 9'u 5 geçe başlayan sirenlerle durdu. Başkanımız Çetin Akın, Turgutlulu SMA hastası İrem Nur ve ailesini belediyemizde ağırladı. 19 aylık kampanya sonucu İrem Nur'un tedavisi için gerekli olan yaklaşık 34 milyon TL toplandı. İrem Nur yakın zaman içerisinde tedavi sürecine başlayacak.
Turgutlu hemşerilerimiz ve Türkiye'deki, yurt dışındaki bütün hayırseverlerimiz bizi son dönemlerde en çok mutlu eden olaylardan birine tanık oluyoruz şu anda, onu yaşıyoruz. Bugüne kadar verdiğimiz SMA hastası İrem Nur bebeğimizle ilgili verdiğimiz mücadelenin bu şekilde sonuçlanması hepimizi çok mutlu etti. Ben Turgutlu halkının, Türk halkının ne kadar yardımsever olduğunu bir kez daha gördük ve gerçekten güç kazandık. Ben bugüne kadar yaptığımız bu mücadelelerin, hemşehrilerimiz ve çocuklarımız için yaptığımız mücadelelerin sonuçlanması bizleri müthiş derecede mutlu etti. En keyifli anlarına, yani belediye başkanı olduktan sonra yaşadığım en keyifli anlardan bir tanesini yaşıyorum şu anda. Bütün herkese, emeği geçen gönüllülere, anneye, anne çok fedakar bir anne. Çok fedakar bir anne. Yani kısacası bütün hemşerilerimize ben mutluluğumuzu paylaştıkları için teşekkür ediyorum.
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü sonsuzluğa uğurlayışımızın 84. yıl dönümünde Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen anma programına Başkanımız Akın, eşi Sabriye Akın, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Oğuz, Başkan Yardımcımız Fırat Honaz, İyi Parti İlçe Başkanı Önder Ertaş, Bağımsız Türkiye Parti İlçe Başkanı Nurhat Kıran ile birlikte katıldı. Saatler 19.38'i gösterince atımızın manevi huzuruna karanfiller bırakıldı. Atatürkçü Düşünce Derneği Turgutlu Şubesi tarafından 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü etkinlikleri kapsamında açılan fotoğraf sergisine katılım gösterildi.
Her yerde şunu söylüyorum. Bizim kırmızı çizgilerimiz var. Bize çok güzel bir vatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından kanlarıyla sulanarak verildi bu vatan. Ve çok güzel bir yönetim biçimi de emanet edildi. Buna laf söyletmeyiz, söyletmeyiz. Kırmızı çizgimiz bu. Herkes duysun. Burada bizimle fotoğraf vermeye korkanlar da duysun.
Burada bizimle fotoğraf vermeye korkanlar da duysun. Biliyorsunuz Gazi sofrasında protokolümüz yoktu. Burada da biz bizeyiz. Millet İttifakı dimdik ayakta. Madem siyaset yapmak istiyorlar, bundan sonra biz de siyaset yapalım. Biz dimdik ayaktayız. İnşallah bize unutturulmaya çalışılan milli bayramları nasıl kutladığımızı hepiniz görüyorsunuz. Başkanım biraz önce dedi, destekleriyle sonuna kadar destek. Sonuna kadar destek. Bundan sonra da o şekilde. Daha sert siyasetler yaşanacak olduğumuz günler geliyor. Biz o sertliğe sertlikle karşılık vereceğiz arkadaşlar. Bize bırakılan bu emanetlere sonuna kadar sahip çıkacağız. Ben Atatürkçü Düşünce Derneği'nin yapmış olduğu bütün organizasyonlarda da daha aktif bir rol almayı sizlerin önünde söz veriyorum. Bu saatten sonra daha aktif bir rol alacağız. Şimdiye kadar alıyorduk ama zannediyorum yeterince sesimiz duyulmuyor. Bundan sonra başrolde beni yazabilirsiniz. En başrolde.
Çamlıca yolunda yapımı devam eden çalışmalarımız yerinde incelendi. Başkanımız Akın ve başkan yardımcılarımız ekiplerimiz ve vatandaşlarımızla sohbet ederek çalışmalar değerlendirildi. Belediyemiz tarafından Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hasan Ferdi Turgutlu Teknoloji Fakültesi öğrencilerine sınav takvimi boyunca sabah çorbası ikram edilecek. Sabah çorbası ikramının ilk gününde Başkanımız Akın ve başkan yardımcılarımız öğrencilerle buluştu. İlan, reklam, emlak, çevre ve temizlik vergisinin 2022 yılı ikinci taksit ödemeleri devam ediyor. Vatandaşlarımızın ödemelerini belediyemiz hizmet binasında yer alan veznelerden ve internet üzerinden 30 Kasım Çarşamba günü mesai bitimine kadar yapabilirler. Cumhuriyet Halk Partisi Ahmetli İlçe Başkanı Halil Buran ile Ahmetli Galatasaray Derneği üyeleri ve Turgutlu Genç Fenerbahçeliler Derneği temsilcileri belediyemizde konuk edildi. Belediyemiz ve Turgutlu Kadınlar Kulübü Yardımlaşma Derneği işbirliği ile düzenleyeceğimiz toplu sünnet şöleni için dernek üyeleriyle bir araya gelindi. Organizasyonun detaylarının üzerine görüşmeler gerçekleştirildi. Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında Sivrice Mahallemizde düzenlenen fidan dikme etkinliğine Başkanımız Akın ve Başkan Yardımcımız Evren Erbaş katılarak fidanları toprakla buluşturdu. Belediyemizin katkılarıyla Türkiye Kickboks Federasyonu Manisa Kickboks İl Temsilcisi Tayfun Özcan'ın organizatörlüğünde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Uyuşturucuya Hayır Amatör Kickboks Galası düzenlendi. Yarışmada dereceye giren sporculara ödüllerini Başkan Yardımcımız Ahmet Daşkın ile Meclis Üyemiz Hüseyin Malis takdim etti.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı olarak çalışmalarını sürdüren Turgutlu Kent Müzesi Alman basın mensuplarını ağırladı. Müze sorumlumuz Mehmet Gökyayla'nın eşliğinde müzeyi gezen gazeteciler Kurtuluş Savaşı ile Lozan Antlaşması sonrasında yaşanan mübadele sürecinin bölgedeki ve özellikle Turgutlu'daki yansımalarına dair bilgi aldı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı Belediyemiz Dağcılık Akademisi Kozbeyli Foça Parkuru'nda yürüyüş etkinliğini gerçekleştirdi. Sabahın erken saatlerinde Kozbeyli'den başlayan yürüyüş Yeni Foça'da sorunsuz bir şekilde sona erdi. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz Musalar Yeniköy mahallemizde dolgu ve asfalt hazırlık çalışmalarına başladı. Karaoluk ile Kuşlar mahallelerimizde ve Mevlana Camisi'nde parke taşı döşeme çalışmalarını gerçekleştirdi. Turgutlar Mahallemiz Uzun Yol Sokak, İstasyonaltı Mahallemiz Kale Sokak, Cumhuriyet Mahallemiz Savaş ve Samanyolu Sokak'ta altyapı çalışmaları sebebiyle bozulan yollarda parke tamirat çalışmaları ekiplerimizce yapıldı. Belediyemiz zeytin sezonun başlamasıyla birlikte geleneksel hale getirdiği zeytin hasadına başladı. Turgutlu genelindeki park ve yeşil alanlarda bulunan zeytin ağaçlarından zeytin toplama çalışmaları Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından gerçekleştiriliyor. Üretim sonunda elde edilen zeytinyağı Turgutlu Belediyesi Aşevi ve Hayır Merkezi'nde ihtiyaç sahibi aileler için hazırlanan yemeklerde kullanılacak. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.